Ha, demek ki bak şu teyze ya orada. O da kovalanmış. Ha, oradan kovalanmış. Gözlerine bak hele. Gel. Pis çirkin. Gel. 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 Vay kurban olurum. Gel. Korkutlar mı seni? Gel. Hadi gidelim hadi. Pis pis bakıyor oradan hadi. Tamam gel. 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 Tamam tamam. Tamam hadi. Gel. Hadi bismillah hadi. Hah, hadi. Dur sana da olmaz. Pis pis bakıyor geri zekalı. Orada. Belli baksana sıkıştırmışlar buraya gelmiş. Anladınız mı? Hadi Allah'a ısmarladık. Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel.
Abi.
Gel.
Gel. Gel. Sen gelme. Küçük sen gelme. Sen burada değil.
Gel.
Burası senin değil. Sen tedavi olacaksın.
Gel. Gel. Gel.
Dur. Abi ver.
Gel.
Sen burada değil. <laughs> Sen inmeyeceksin. Hadi, hadi bir dolaş da götüreyim. Tamam dolaş. Gel gel gel. Gel.
Gel.
Kurban olurum. Yerleşim yerine getirdik arkadaşlar.
Gel.
Gel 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 gel.
Gel.
Gel gel gel.
Gel buraya gel.
Öldürmekten iyidir.
Gel. Gel.
Ha onun <laughs> ufak şey gelmiş.
Abi gelmiş ya.
E?
İyi iyi. Onu alma oradan. Gel.
Gel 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 bakayım.
Gel bakayım gel.
Gel mamamız bitti. Dönüyoruz artık. Gel. Hah, bu abim bakacak sana. Tamam mı?
Gel.
Hah. Hah. Susadın mı? Dur su verelim hemen. Abi bir su getirdin mi?
Dur. Şeyden getir.
Abo çişini yapmamış arabaya ya. Ahla ahla ahla. Vay aklını sevdiğim vay. Gel. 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 Arabada karnı doyuruyor. Gel. Kurban olurum seni yaradana bak. O teyzeden kurtardık seni. Mama bitti arkadaşlar. Bugün erken bitti. Eve dönüyoruz. Allah izin verirse. Allah izin verirse <laughs> yazık abi ya. Şey etmiş de. Korkmuş da. İzledin değil mi akşamki teyzeyi? <laughs> Gel lan sen de gel.
Ben su doldurayım geleyim. Ha, doluyor musun?
Yok yok. Ne, şu ondan dolduralım mı?
Ha tamam. Oğlum sen dünyanın mamasını yedin lan. Arabanın içine çiş yapmamış ya.
He ya. Akıllı tutmamış.
Oh he.
Vallahi akıllı.
Hemen indi, bu gidecek yalnız.
Ah, ah, ah.